Üçüncü videodayız arkadaşlar. Bu konumuz e, devre elemanları. İlk olarak iletken kabloyla başlayacağız. İletken kablo plastik ve metalden oluşuyor. Elektriği iletmemizi sağlıyor. İkinci olarak pil. Pil ışık ve ısı kaynaklarını besler. E, artı ve eksi iki tane kutbu vardır. Eksi kutup artı kutba göre daha çok elektron vardır eksi kutupta. Ve e, akım iletilmediğinde pil bitmiş demektir. Üçüncü olarak butonumuz var. Butonda iki, iki farklı şey var, e, sistem var. İki tane iletken kablosu var. Birinci sıfıra geldiğinde buton kablolar birbirine temas etmeyip akımı iletmiyor. Bire çektiğimizde kablolar birbirine temas edip akımı iletiyor buton. Üçüncü olarak e, direnç var. Dirençlerimizde dirençlerin renkleri var. Mesela bizim direncimizde kahverengi, kırmızı ve turuncu renkler var. Dirençler e, volt, voltajla doğru orantılı bir şekilde voltajı aktarmamızı sağlar. Beşinci olarak led, ledler var. Led'de iki farklı uç var. Artı olan e, artı olan uzun, kısa olan da eksi yani. E, artı olana anot, kısa olana katot deniyor. Ledler e, devrenin çalışıp çalışmadığını iş, iş, yani görebileceğimiz şekilde bize iletiyor. Sırada buzzer var. Buzzer da led gibi aynı. Sadece led görerek algılamamızı sağlıyordu. Buzzer da işitsel olarak algılamamızı sağlıyor. Elektrik sistemleri beş ve on iki watt'taki enerjiler içindir. Ee, normal fakat normal hayatta iki yüz yirmi watt enerjiler kullandığımız için bunun için rölelere ihtiyaç duyarız. Röleler beş ve on iki watt'taki enerjileri iki yüz yirmi volta çevirmemizi sağlar. Ee, daha yüksek enerjiler için röleler yeterli olmadığı zaman işi, işin içine kondaktör giriyor. Kondaktörü devreye bağladığımız zaman üç bin beş bin volttaki enerjileri e, daha kolay aktarmamız için sağlanıyor.